Hepinize merhaba uşaklar. Bugün sizlerle birlikte G-Mod ama Fortnite'da oynayacağız. Allah. Bir tane koyduk. Bunun silahı bir şey oldu. Ee, biraz bozuldu galiba. Heh. Fortnite'da G-Mod oynuyoruz. Biraz silahlar aldım orada. Bedava bu arada silahlar. Ee, Fortnite'da G-Mod olduğunu bilmiyordum. Yani G-Mod'a benzeyen bir şey olduğunu bilmiyordum ama. Ee, bu ne? Ka- ka- kafama bir şey gel. Bu ne? Ey yo. Tamam, kapatalım onu buraya. <laughs> Burada arabalar var. Biraz patladı. Araba bulalım. Araba diyorum da. Şey bulalım biz. Silah. Yeri silah bulacağız. Şu mas maske ne? Oh ya. O burada vurulmuyor doğru. Bir dakika. Heh, şu arabada bir tane test edelim. Bu arada tek başıma oynuyorum. Ya oğlum sen nasıl bir arabasın? Hı, hı. Ya bence ben arabayım bak. Woohoo man. Ay. Motorum da anasının da vallahi söveceğim. <clears throat> Ee, senin arabanı vallahi git lan. Aparkat dostum. Koy. Bir tane daha. Bir tane daha. Bir tane daha. Yes sir. Koy koy koy. Ee, biraz fazla koyuyorum ama. Bir dakika. Dur şunun yanına gidelim. Tamam. Şeyleri sileceğim, arabaları. Ananı oyun çöktü. Ananı ya, arabaları şey yaptık yanlışlıkla. Neyse düz kalsın. Yeni bir silah bulalım da ben böyle bir silah buldum. Boyum kadar. Ne yapabiliyor bu? Mesela şunun üstünde test edelim. Uuu, oh, oh yeah. Ay, az önce ne oldu? Evet. Yes sir. Arabalar benim. Biz arabaya binelim. Araba, arabaya. Şu arabaya binelim. Yes sir. Bu arada ekran nereye çevirseniz oraya doğru gidiyor. Çünkü ben de böyle şey yapıyorum. Ekran şunu diyordum. Araba nereye gidiyor ya? Lan sinirlendim dedim. Şey olmuş. Bunlar ne? E, e, araba a, araba. Araba ne oldu? Araba bir şeyler oldu. Oo, araba güçlendi. Araba güçlendi. Silah geldi. Bu araba güçlü mü oldu şimdi yani? Sen bu arabayı güçlü mü diyorsun?
Sen bu arabayı nasıl güçlüdür? Ah. Bir dakika arkadaşlar, bir dakika, bir dakika. Bu araba güçlü diyor değil mi şu an? Bu araba güçlü diyor. Okey. Bu arabanın peki neresi güçlü dostum? Tamam, ölmedin hala. Ölmedin, okey. Ölmedin hala. Ha? Ama şimdi son sözünü söyle. Anne, anne, anne. Koy bir tane, bir tane daha, bir tane daha anı. Ee, ee, e, e, araba nerede? Araba nerede? Araba nerede bu arada? Şöyle atsam ne olur? Bu arada az önce araba neredeydi? Anne! Esselam! Bu ne? Bu kanata çıkınca ananı ee, e, arabanın üstüne düşeceğim. Simka! Neyse dur aşağı inelim. Tamam. Bakın oğlum şöyle yaptık değil mi? Dur şu maskeyi atacağım. Şu maskeyi atacağım. Dün bir tane daha maske hali vardı. O neredeydi? Şurada hali olacak. Evet. Bak şu, şu güçlü bu arada. Bak. Bir tane koyuyorum şöyle. Bir dakika. Koyuyorum mesela. Şuraya koyayım ben. Koydum ya şuraya. Oraya gidemiyor musun? Sağ klik. Ya bu güçlü bu arada. Ama bunun kadar güçlü mü size? Ya testere daha güçlü desem size. Bakın oğlum ya. Ho ho ya. Dur tır süreceğim. Ha, tırıma bir şey oldu değil mi? Tır sürelim. O sesler de gerçekçi bu arada. Şöyle. Dur, bu arabamızı güçlendirelim. Dursun ge o e, e, biraz güçlü oldu. Bu, bu arabayı öldürmeye çalışacağım. İlk önce uzağa gitmemiz lazım için. Arkadaşlar hazır mısınız? Son vuruşu yapıyorum. Son vuruşu yapıyorum. Hani güçlüydü lan? Hani oğlum? Hani buna güçlü diyordunuz? Ne oldu, güçlü olmadı mı? Oyun çöktü orada. Bu arada buna güçlü diyenler var. Mesela part bir bunun neresi güçlü? Bir dakika. Ne? Oradaki neydi? Oradaki neydi bu arada?
Ya araba nasıl? Neyse. O öyle arabayla gidelim. Ey yo. Tamam. Ama şöyle bir bak var. Buradan geçemiyorum silahla bazen. Ama böyle yaptığımda bakın. Tamam. Şimdi silah bakacağız. Ee, silah silah hangisini alalım? Silah almayalım da. Bu ne? Dur şunu kapatacağım ya. Kalkan. Ah. Oha. Ne oldu lan? Baksanıza bir. Oha çok hızlı koşuluyor. Araba güzel mi? Tekerlek koysam. Ah tekerlek patlıyor. Dur, şimdi şeye bakalım. Bu normal araba ya. Dur bir dakika. Şeye bakacağım. Şimdi bu bir tane araba. Okey. Bu araba abi. Tamam. Şimdi bunun araba tekerlek kurşun, kurşun geçirmez tekerlekli olacak. Şöyle geri gel. Bir de kurşun geçir tekerlek olacak. Şimdi bakalım normal şey neymiş tekerlek. Tek de patladı. Buna bakalım. Oo patlamadı. Sen niye patlamıyorsun oğlum? Niye patla? Ama burada da patlamazsa ismim bu arada Emir'dir. Ama ya. Ya güzel kurşun geçirmiyor. O zaman A K M alalım mı arkadaşlar? O zaman A K almaz alalım. Tamam A K alalım bir tane güçlü. Şundan alalım. Tamam. Yok bu değil lan. Şu ha. Şimdi ben de eminim aldım bir tane. Kurşun geçirmez şunu. Mesela bu ne? Ee, ne? Ne oldu? Ya güçlü değilmiş ki. Bunun gibi mesela. Bakın size dünyanın en iyi şeyini göstereyim. Vuruşunu göstereyim. İzliyor musunuz? Anlarım. Messi gibi dikesi. Ee, iyi misin lan? Yaşıyor musun? Ya niye gidiyorsun? Ben tuttum. Ya. Ya. Skibidi fazla. Or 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 R R R R Ee, biraz sinirlendim. Ah! O ne lan? O kedi? Kedi değil mi? O kedi değil mi? Dur oraya gideceğim. Aa, gidilmiyormuş ki oraya. O zaman bir yarış arabası yapalım. Bununla gidelim. Oraya gitmeye çalışayım. Çok ses çıkıyor arabadan. Orada kedi mi var oğlum ya? Şu kafama taktım kedi değil mi oğlum o benim? Abi şu kafama taktım kedi. Evet oraya gidilmiyor ki oğlum ya. Dünyanın dışında o. Ya ananı ya. Beni bırakıp gidiyor, ayıp oluyor yani. Sen nasıl beni bırakıp gidersin oğlum ya? Gidiyorum lan. Bitmiyor da. Aa bitti. Tamam yakıt doldu. Let's go. Tamam tamam artık proyum. Let's go. Shut the mother. Shut the. Tamam geldik. Let's go mother shit this. Skibidi cactus. Skibidi this. Kamini wa. Kamini kamini. Eee. Sniper? Bu ne? Bu ne? Bok gibi silah benziyor. Ya sinirleneceğim oğlum ya. Bu ne? Karda adam. Ana. Ah. Sak sak. Ah sak. Lan ne oldu bana? Ne oldu bana? Bana ne oldu? Bana bir şey oldu. Karda adam oldu. Ananı. Ee, bana bir şey oldu az önce ama orayı göstermiyorum. Bu ne? İnek yine ne? Boşluk havadayken aç. Basıyor. Ananı ya! Bir şey oldu.
Ee, inek oldum. Ölüyorum. Ya nasıl çıkacağım? E'ye, E'ye bas çık diyor. Ya oğlum oynamayı bilmiyorum o zaman ya. Şöyle silah bulacaksın. Okey. Sonra şuraya bir tane gelişine koyacaksın. Sonrası okey zaten. Ya neye dönüşeceğim ben? Let's go. Yes sir. Hayır, araba önünden çık. Önünden çık araba. Ya. Ya çık. Ya senin gibi arabanın anasını. Oha. Neyse neye dönüşeceğiz part bir. Yes sir. Geç geç oraya geç ya. Of geçemiyor ezik. Sıçtık. Neyse arkadaşlar.